Aha gidiyor. Damalı bayrak. Geçebil artık şurayı ya. Geçebil ya. Ayıpsın be. Aa tamam, manavların oradan 2 elma aldı. 2 kilo patates. <laughs> Aşağı düştü, yok böyle bir şey.
Ya ya.
Abi ateş etmek olmasın. GTA yarışı açılmış.
Nasıl? GTA Reis?
Aa Hasan abi.
Ne oldu?
Egemen'le oynadığımız yer açıldı.
İşte dedim ya sana, o oynamaya çalıştı oynayamadığımız yer dedim.
Abi roket atmak olsun mu?
Oo. Olsun olsun. Ama sen niye custom araç aldın?
Bir şey yok ki benim 20 levelim.
Olsun.
Bana mı diyorsun? Hoba! Allah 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 Allah. <laughs> Buradan var ya, eğlemezsen şansın yok çocuğum. İşte bu. Ama yok. Ay hayır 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 hayır. Terbiyesizlik. Paraşütüm yok benim.
Lan biri mi düşüyor?
Roket basmak
Aman atayım bari aşağı kendime.
Hızlanmayı söylese nos basmayı hangi tuşla basılıyor?
E.
E tuşu.
Of tamam. Dur bakalım, çiftel oynuyoruz şu anda. Şöyle falan bir iyi oluyordu.
Hasan abi.
Çok
Hadi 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 be, hayır. Ulan terbiyesizlik bu ya. Güzel bir atlayış.
<laughs> Mükemmel bir atlayış.
Dur, olmadı.
Ben niye hep düşüyorum ama ya?
geçtim.
Evet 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 be.
Geçemedim.
Aferin sana be. Oh oh oh, Allah'a şükür.
Aa geç.
Geçtim orayı ben.
Aman Allah'ım, ben niye hep düşüyorum ya?
Ben de geçtim.
Dur bakayım. Şurayı hatırlayamadım. Evet. Allah süperim ya. Ama düşme lütfen. Geç şurayı da. Hayır evet çok güzel.
Ya düştüm ya.
İyiyim.
Hasan abi.
Biriyim. Hayır.
Ama sen niye takla atıyorsun ya?
Evet. Güzel. Çok iyi gidiyorum. Aman nazar değmesin. Aman nazar değmesin. Mükemmel bir atlayış. Çok iyi. Aferin, ben bu arabayı sevdim yalnız ya. Bu araba bir güzelmiş, evet.
E, geçemedim.
Hangi araba, T20 mi?
Bilmiyorum nedir, T kaçtır. Çok iyi. Çok iyi. E mi acaba?
Ama T20 çok kötüsün ama ya.
E. Basayım. Allah'ım bomba attım. Hayır, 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 hayır. I believe I can fly. I believe I can touch. <laughs> Gitti. Respawn. Ya mouse'u ellemiyorum. Güzel oluyor.
Ya araba yanlıştı patladı yine.
Dur dur dur. Şunlardan elimi bir bırakmayayım. İşte bizim araba gidiyor.
Hasan abi benim araba bir oturamıyor ya.
Beni ilgilendirmiyor çocuğum.
Senin araba ne küçük olan. Arkasında şey rüzgarlık açılan.
Hayır, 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 hayır. I believe I... Şurada şimdi şuraya bir düzgün. Evet, evet, işte bu. Tamam, bundan bahsediyorum çocuğum ya. Bu kadar basit ya. Buralar basit. Evet, çok güzel bir atlayış. Düzelt kendini. Hayır, hayır. Evet şimdi. Aa, ne yaptın arabaya? Manavlar var burada. Pazar yeri.
Başlangıca döndü.
Cumartesi pazarı. Lap 2 diyor bende. Ah tamam ya, bu iş bitti. Siz eğlenin kendi aranızda gençler.
Ya hızım yetmedi.
Hasan Mustan bu işi çözmüştür. Wall ride, wall ride mi neyse artık bunun adı, umurumda bile değil.
Ya.
Bu işi çözmüş bulunuyorum.
Ya.
En azından bir nebze.
Hasan abi troll.
Dur, bomba attım.
<laughs>
Dur, olmadı olmadı olmadı. Ah, olabilirdi ama olmadı. Demek ki biraz daha orada sağa atlayacağım ya, tamam. Uç çocuğum aşağı. Çok güzel bir atlayış bu. Hayır, kötü atlayış.
Ya.
Çünkü hız yaptım. Hayır, güzel atlayış. Mükemmel ötesi hatta. Ama düşme. Çok güzel be. Ya şükür. Hız al hız.
Aa, atladı, atladı ya.
Roketle işimiz yok. Roketle işimiz yok çocuğum. Tamam, orasını göremedim ileriden. Güzel mi bakayım? Hız hız. Yetişmedi.
Emirhan Hasan tur bindi.
Yetişmedi yetişmedi. Yani sizin hiç ses... O üstünden bir şey <laughs> bir gölge gördüm bir anda. Kimse o bana roket moket atmayın.
Hasan abi o sen misin?
Benim tabii ki.
Ben sana tur bindirdim Hasan.
Bak bu çok güzel bir uçuş. Bu çok güzel bir uçuş. Evet. Hayır düşme. Hayır, kenarına nasıl değer ya? Şaka mısın sen? Çıldıracağım. Hep bak kafamı karıştırıyorsunuz siz. O yüzden oynayamıyorum. Şimdi konsantre. Şu anda konsantreyim. Sola doğru atlayacağım. Hızlanıp sola doğru atlayacağım. Unutmamam lazım. Hızlan. Evet, hızlandım.
Bakın ne yazıyor solda?
Güzel.
Rezerve 68 Interest 1.
Evet. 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 Bu çok güzel. Evet, bu çok güzel bir atlayış. Mükemmel bir atlayış hatta. Şimdi güzel. Geçtim. Evet be, mükemmelsin.
Benle dalga geçenler nerede?
<laughs>
<gasps> Yok artık.
Aa, dur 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 dur. Aa, araba dur. Kendini topla çocuğum.
İnşallah devrilirsin.
Topla çocuğum. Stop stop stop. Aferin sana. Of be.
Geliyorum geliyorum ya.
Düşüyordum az daha var ya. Mükemmel kurtuldum oradan. Oradan.
Ya var ya.
Kaptım bu işi çocuğum. Benle güreşmeyin. Benle güreşmeyin. Dalaşmayın.
Ben aynı yere geçemedim bir türlü ya.
Dur, yanlış bir tuşa bastım. Neye bastım ben o... R'ye mi bastım? Ha. Dur, bir şeyler oldu benim arabaya. Bir yamuldu mamuldu. Ama dur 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 dur. Evet evet, süpersin sen araba. Seni çok sevdim ben. Sen kendini bir iyi topluyorsun. E tuşu bomba atıyormuş hala. Hayır. Peki.
Tırıt, tırıt.
<laughs> Neredesiniz çocuklar? Hız alalım. Burası neresiydi?
Bak bak bak.
Ya şeylere çarptım ya.
Hasan abi fazla şey yapma, arkandayım yani her an.
Hoppala. Ya işte bak ne güzel söylüyorsun. Arkamdayım yani. Arkamdasın. Görüp göreceğin işte benim tampon anca.
<laughs> Ya.
Vay.
Allah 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 Allah. Evet, olur mu? Olur mu? Belki olurdu, olmadı. <laughs> Belki olabilirdi ama olmadı ya. Oradan demek ki biraz sola atlayacağım. Bunların her birini hesaplamak lazım tek tek. Benim önüm...
Birinci kim? Birinci kim? Okuyun
Benim.
Ben.
okuyun okuyun.
<laughs>
Birinci kim benim?
Yo, interest one.
Kimmiş o Enterist One kimmiş?
Oo, mükemmel bir atlayış. Aslan abi o sen misin?
Evet. Maalesef.
<laughs> Aslan abi sabahtan beri orayı mı yapamadın?
Yok yok ya, ikinci turdayım ben. Ya yine olmadı.
Tırıt tırıt. Oysa ki Hasan Musa çok uğraşmıştı ama yapamamıştı. Ağlıyordu.
Hasan abi bana tur bindirdi ya.
Asıl ben bindirdim.
Aa, aa nasıl geçti öne?
Sessizim ama. <laughs> Sessiz sessiz. Bana hız ver hız.
Olmadı.
Bana hızla gel. Bak bak, biri bomba attı arkamdan galiba. İşte bu. Oo, ben alırım onu. Ben alırım onu.
<laughs>
Ben alırım onu ben. Kim o? Ha? Kim o kim?
Olsun, ben de durdum. Ama benim sayemde düzelttin yalnız.
Ben alakadar eder mi? Hız hız. Evet evet. Sakin şimdi. Sakin beyler. Aman aman, nereye gittin? Hayır ya.
Hadi bas. Şimdi tam zamanı. Hadi birinciyim.
Hadi çocuk.
Hadi.
Hayır.
Hadi. Geliyorum. Hayır yapamazsın. Yapamazsın Hasan abi. Stres ol.
Ben stres olmam. Ben sakinim çocuğum. Sen stres ol. Ya şu anda kim önde falan bakmıyorum bile yazıya.
Ben öndeyim. <laughs>
Diyorsun.
Ben sonuncuyum.
O zaman şuradaki finish çizgisi ne? Bana ondan bir bahsedin. Şuradaki finish çizgisinin adı ne? Ha?
Ya.
Ne o onun adı? <laughs> O damalı bayrak ne anlama geliyor? Bana bir anlatın o zaman. Bilmiyorum ya ben.
Yok artık.
Ben söyleyeyim abi.
Ha ben de böyle ne oluyor dedim ya.
Aslan değil.
Bu uçan kim?
İzlemez misiniz lütfen?
<laughs> Şu anda rezerveyi izliyoruz. Hep beraber.
Kameralara bak.
Utanıyorum, izlemeyin beni.
<laughs> Düz yolda gidemiyor. Şuna bak, sağlı sollu hareketler falan. <laughs> Şekil şükül.
Öyle bir hareket yapacağım ki aklın şaşıracak Hasan abi.
Benim aklım niye şaşırsın çocuğum? Ben birinci olarak bitirmişim. İşim olmaz. Hoba! Hoba!
Gördün mü hareketi? Ben bunu bilerek yaptım. <laughs> Yani size gösterdim bu hareketleri yapmayın diye.
Tamer, senin durumun ne?
Abi ben ikinci turdayım. <laughs>
Ama bunlar da çok noob'muş ya. Ya benim ligim değil bu lig.
İzle izle.
Bu lig benim ligim değil ya. Ya benim hani daha iyilerle oynamam lazım. Böyle olur mu?
Sen first class mısın?
Hani ben ne kapabilirim ki bu insanlardan? Yani şu anda bakar mısınız ya şunlara? Hallere bir bakın ya. Ben ne öğrenebilirim? Bana ne katabilir bunlar GTA adına?
Beni mi izliyorsun?
Böyle bir terbiyesizlik yok ya.
Beni mi izliyorsun?
Abi stand yapalım.
Aman.
Stand yarışı.
Sizi arkadaşlıktan sileceğim ben. <laughs> Aha gidiyor. Damalı bayrak. Geçebil artık şurayı ya. Geçebil ya. Ayıpsın be. Aa tamam, manavların oradan 2 elma aldı. 2 kilo patates. <laughs> Aşağı düştü, yok böyle bir şey.
Ya ya.
<laughs> Patatesleri aldı, domatesleri indi aşağı.
Patates.
<laughs> Manavdan aldı oradan, pazardan. <laughs>
Kapıyı açtım. Ver abi. Ya bu ne ya? Vallahi bırakıyorum ben oyunu.
Oo, güle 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 güle. E tuşu, E tuşu.
Geldi.
Evet olacak. Sola, sola, sola. Sakin. Sakin çocuğum.
Mükemmel bir atlayış.
Mükemmel. <laughs> Tepe taklak o da gene düşüyordu aşağı.
<laughs> Yine düştüm.
Şimdi
Olan.
Geçti bu sefer ya. DNF'im.
birisi DNF mi oldu?
Evet.
Ben oldum abi.
Kim o? Bir ses versin. Kimse o DNF olan.
<laughs> Ama istikrarlı bir gidiş var ha. Yamulmuyor araba yani.
<laughs> Düz bir şekilde.
<laughs> Çok oturaklı gidiyor araba.
Bir saattir aynı yere gidiyor Hasan abi.
Zentorno.
Oo geliyor. Evet.
Mükemmel bir atlayış.
Sen DNF olmadın mı?
Mükemmel bir.
Oldum abi şu an.
Heh.
<laughs>
<laughs> You finish first yazıyor ya.
Havada kaldım.
Bunları da görecek miydik be? Of, gayet güzelmiş, keyifliymiş.
Bak bak. Aynen.
7980 param olmuş. 14. levele yaklaştım be. Bir günde.
Bana dilenci vermeyin para.
Ah, gitar çalıyorum işte bu. İç ses aferin döktür. Yaptı. Tamam. Oy, bu güzelmiş. Yalnız bak. Bir tek sen Zentorno seçmişsin. Tamer.
Lanet olsun. <laughs>
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Ben seni çok sevmiştim ama sen beni böyle bırakıp gittin.
Ne yapalım şimdi?
Yoksulluktan.
Tamam, launching. Şimdi şunu bir ellemeyelim.
Evet, evet. Hasan abi seni geçtiğim yer hatırladın mı son dönüşte?
Aa, son saniyede geçtiğin yerdim burası.
Ha, hatırladım orayı. Aynen, son dönüşte sen şeye çarptın abi.
Ya orada göremedim ki ben bitişi.
Hasan abi bura benim haritam yalnız.
Hasan abi tim olalım mı Emirhan'ı trolleyeyim?
Kim kimin ne oldu?
<laughs> Araba.
Kimin haritası neymiş, ne olmuş?
Şey yapmış önce. Hasan abi daha uçmayı bilmiyorsun ya.
Ya sen işine bak ya. Sen eğlenmene bak çocuğum. Tamam mı? Biz burayı oynadık, biz burayı.
Vay.
Biliyoruz az çok. Oo, <laughs> çok pis şey yaptım ya. Alamadım, bir dakika. Oo, o kim ya?
Kimin oynadığı nasıl belli?
Bir dakika. Ya ben yalnız dur. Oo, biz kaybettik olayı baştan ya. Şuradan bir...
<laughs>
Şurada. Bak bak gülüşe bak ya. Pislik gülüşü bir de.
Ben bitirmek üzereyim.
<laughs> Bir dakika.
Ha sonunda zengin oldum.
Ya dur ya, kamera açısı yüzünden şey yapamadım.
He he, kesin kesin. Kesin kamera açısı değil mi?
Hoba! Ama ne biçim takla attım ben de, tospa gibi. Yürü çocuğum yürü.
Ya hadi artık ya, ne yapıyorsunuz ya?
Hop aldım. Yamula yamula aldım. Önemli değil. <laughs> Benim araba. <laughs> Arabanın arkası falan uçtu. Büyük rezillik. Şok şok şok. Flash flash flash. Sen neredesin Emirman?
Allah yaptı.
İkinci tura geçiyorum.
Arkadaş şu arabada. Of, mükemmel bir atlayış. Devam.
Ya yine aynı sollu direğe çarptım ya.
Şurada bir yerdeydi. Aldım vallahi. Aldım onu içeriye. Cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Çok güzel bir atlayış. Mükemmel ötesi. Yamuldum ama ne yapıyorsun? Saçmaladın araba. Tamam bir şey yok çocuğum. Geri geri gidiyorum. Wallride'ı geri geri tamamlayacağım. Hayır. <laughs> Ben kamerayı açısını doğrultmaya çalışıyorum burada. Benim araba biraz fazla hızlı olduğu için oturmuyor oturmuyor.
<laughs>
Tutturamıyorum. Bak gene aynısı oldu.
Kesin kesin.
Bak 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 yamuldu. <laughs> Çekilsene.
Ben de aynı yerde kaldım abi.
Hayır ben düzeleceğim, inat değil mi? Dur düzelemedim. Şu tarafa yaparsam hızlıca belki düzelebilir.
Abi düzelemiyorum. Allah'ım.
Hadi.
<laughs> Ya respawn ya. Vallahi uğraşamayacağım.
Hasan abi ciddi diyorum, ikinci turdayım. Çekilin ya.
Ya sen neyin havasındasın ya? Bak o gün de öyle hava yaptın, az daha bitiyordun. Ben bu arabayı sevmedim yalnız.
Yo.
Bu arabayı hiç sevmedim, onu söyleyeyim yani. Net olarak söyleyeyim. Nahlet bir araba bu. Of, çok güzel uçtum. Çok güzel bir araba. Seni seviyorum araba. Çok güzelsin, aferin. Dön çocuğum. Ben geçtim oraları.
Hasan abi lütfen çekil.
Şimdi şuradan da şunu alalım. Devam edelim yolumuza.
Benim arabamın hızı yetmiyor.
Hobala! 5 çocuğum, 5 unutuyorum hep ona basmayı. Bir iyi gidiyoruz. Şurayı unutmayalım. Şurada Emirhan'ın bana fake attığı bir yer vardı. Orayı kaçırmayalım. Ama işte bak aynı yerde yine aynı hata yapıyorum. Yürü. Neredesin sen Emirman?
Ben ikinci turdayım Hasan abi, sen daha birinci turdasın.
İşte ben birinci turu geçemiyorum bir türlü ya Emirmancığım.
<laughs>
Abi ben buraya hep yamuk düşüyorum ya. Niye böyle oluyor?
Güzel. Güzel.
Demek ki orada basmam lazım ya.
Güzel. Şimdi şurayı bir kaçırmayayım lütfen ya. Evet. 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 Bir de düz düşsem iyi olacak da. Devam. Devam.
Finish çizgisinde bekliyorum, hadi gelin.
Tamam, bekle bekle. Biz daha eğleniyoruz ya. Bir sindire sindire çocuğum.
Heh. Kafanıza göre takılın siz.
Tamam.
Ben DNF King oldum ya.
Mükemmel bir at. Ama yok ya, niye şey yapıyorsun? Tabii canım, sindire sindire. Bu oyun böyle oynanır ya. Keyfine vara vara. Yoksa ama ben bu arabadan gıcık oldum, öbür arabayı niye seçmemişim ben ya? Abi çok saçma bir araba bu. Bak öbür arabayla oturuyorduk o sürekli wall ride olan yere. Bundan hiç oturmuyor.
Ben duramıyorum ya.
Hızlı mı geliyor, yavaş mı geliyor anlamadım.
Keşke
Dur bakayım, biraz yavaş. Şimdi hızlı. Evet, şimdi oldu. Tamam ya. Her yere bir çarpıyor ama araba süper.
Buga girdi araba ya.
Aferin sana, güzel.
Yanlışlıkla çizgiden <laughs> geçtim, bitti.
<laughs> Yanlışlıkla.
Acı. Aslan abi az geri gel, yeniden yap. Heh, aynen. Dur Hasan abi.
Öyle yapacağım ya.
O zaten
Ama olmaz ki, başta kazık attınız bana ya. Aa, ben 600 dolar kaybettim bu arada. <laughs>
senin dolarlar bana geldi.
Kendime iddia girmiştim. Durduk yere 600 dolar gitti. Aa, şırttı blackboard. Kırmızı olsun, 5 kuruş fazla olsun. Şöyle gayet güzel confirm dedik. Continue dedik. Bet ulan 1000 dolar koyuyorum kendime. Nerede 1000 dolar? Var mı ki 1000 dolar? Onu da bilmiyorum. 1000 dolar koydum. Ondan sonra dur, enterlamam lazımdı.
Ben de bir long koydum.
Gayet güzel. Ready to play. Kendime 1000 dolar bastım. Bu kadar güveniyorum kendime. Çünkü burayı hatırlıyorum sanki. Burayı
Diyorsun. Benim arabama
Arabam.
In GTA you're able to exit your vehicle.
gel.
Gel bakalım çocuğum. Hadi bakalım.
Benim arabam nasıl abi?
<laughs> O go'yu kaçırmam, o go'yu.
Ben kaçırdım ya galiba.
Güzel.
Abi GTA yarışı değil mi ya bu?
Ben bilmem. GTA yarışımı bilmem. Bak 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 nasıl bombalar bombalar atarlar arkadan. İşte arkadakilerin yapacağı iş o zaten. Öndekilerin yapacağı iş değil.
Hep Emirhan.
Arkadakiler anca anca öyle şeyler yapar çeşit çeşit.
Yo öndeki bak.
Bak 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 bombalar bombalar. Mesela ben niye atmıyorum? Önde olduğum için. Uğraşamam onlarla. Bak hala bomba atıyorlar.
Yok abi tüpleri patlattı.
Ben atmıyorum, Aslan abi atıyor.
Hayır sen tüpleri patlattın.
<laughs> Allah dur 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 dur. Bu araba çok yamuluyordu, unutmuşum ben onu. Hayır. Çok fena yamuluyordu.
Ya Emirhan.
Ben etliye sütlüye bulaşmayacağım. Onu net olarak söyleyeyim. Ben direkt işime gücüme bakıyorum. İşimdeyim gücümdeyim çocuğum. Güzel şimdi lan E dedim ama ben bomba almamıştım ki.
Hasan abi.
Hız almıştım.
Hasan abi takım olalım. Atma bana.
Tamam.
Hasan abi indirelim hadi.
Tamam.
Bak bak bak. Bak terbiyesizler bana karşı plan yapıyorlar. İşte böyle olur.
Pardon Emirhan yanlışlıkla attım.
Güzel.
Sıkıntı değil.
Güzel. Çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum. Yaşar. Dur. Mükemmel bir atlayış.
İnşallah çarparsın.
Bak ya bak duaya bir gel. Beddua.
Yalnız bir kişi şey yapmamış ya.
Beddua etme. Good dua et.
Bir kişi şeyleri kaçırmış abi. Checkpointleri kaçırmış. Ben ikinciyim çünkü sonunda olmama rağmen.
Ben.
Vallahi ben bilmem. Ben düz yolumda gidiyorum.
O kişi ben.
Beni alakadar eder mi?
Emirhan çok
Sıkıntı yok.
Allah!
Benim asıl amacım Hasan abiyi vurmak.
Hayır! Hayır araba ne yapıyorsun? Eyvahlar eyvahlar. Eyvahlar eyvahlar. Kaç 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 geliyorlar arkadan. C'ye bir kere basayım, arkada kimse yokmuş. Tamam niye panik olduysam. Ama dur dur. <gasps> Şu tarafa gel çocuğum. Nerede?
Aslan abi ben senin için savaşıyorum.
Eyvahlar.
adamsın.
Eyvahlar eyvahlar. Eyvahlar eyvahlar. Bak ya terbiyesizlere bak. Ne oldu çocuğum? Ne oldu ha? Birisi beni engellemeye çalışıyor orada ama umurumda mı değil. Kaçarım. Her türlü kaçarım, tamam mı? Ben yolumdayım. <laughs> İşimdeyim, gücümdeyim. Bana bulaşmayın. Hoba! Gene mi roket? Dur dur dur. Aa burayı hatırlamıyorum. Burayı, bura.
Numara abi.
Neydi burası? Arkadaş bu nasıl bir uçmak? Nereye uçtum ben? Havada birisi bana roket mi attı? Ne yaptı?
Ben geri geri attım abi.
Ha.
Yalnız Hasan abi şansına oturdu.
Ah be!
Hasan abi hatırladım, burası şey senin denizi seyrettiğin yer.
<laughs> Benim mola verdiğim yer, mola verdiğim yer hatırladım.
Aynen. Ben atlayamadım ya.
Dur şimdi mola verebilirim belki tekrar, bilmiyorum. Bakayım. Hoba! O uçtum. Çok güzel, mola falan vermem. Devam çocuğum.
Haydi ben uçamadım Hasan abi hep senin için.
Dur dur, burada enteresan bir şey vardı. Burada şurası vardı, sonra şurasıydı. He. Yo. Aa neredeydi ya? Bir dakika ya.
Ben buradan nereye gidecektim? O zaman bu tarafadır herhalde. Dur bakayım. Ha evet. Evet güzelsin.
Hasan abi benim yürüyerek çıktığım yer.
Hayır. Ha tamam tamam. Şimdi <laughs> unutmuşum ya, hatırladım şimdi. Ama yapacağım.
Benim şey oluyor ya.
İzleyin dikkatle.
Hızım yetmiyor. Yukarı çıkamıyorum. Niye böyle?
Dikkat dikkat dikkat. Hayır. Şaka mısın mübarek? Ya konuşma dur.
Yok geçemedim ben.
Birileri geçti çünkü ikinci ikinci diyor bana da. Dur yapamamış, o da yapamamış. Pembe arabalı. <laughs> Bekle. Of.
Ya Hasan abi ya.
<laughs> Aa, dur dur, respawn olma. Bin tekrar, bin tekrar. Respawn olma çocuğum. Lan binsene ya.
Ama ben patlıyorum ya.
Gel şimdi çocuğum.
Ya az kalmıştı ya.
Dikkat. Dikkat. Evet. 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 Hayır. Evet. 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 Wrong way falan değil.
Evet evet hayır.
Evet. Doğru. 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 Evet. Doğru. Doğru. Uç oradan çocuğum. Uçtum ama yetişmeyecek çünkü kötü uçtum. Niye öyle oldu?
Yine mi geçemedin Hasan?
Yok.
Ama olmadı. Niye olmadı?
İşte dur diyorum, yürüsün gitsin. <laughs>
O yürümezdi ki.
Yürümeye gerek yok. Ben buldum nasıl yapacağımı.
Aa biri gidiyor. Ama ben oturamıyorum ki ya.
Evet bu. Evet bu. Evet bu. Ama yetişir mi? Yetişir mi? Lütfen yetişsin. Evet yetişti be. İşte bu kadar basit be. İşte bu sefer düştüm ya. Yeter kardeşim ya.
<laughs>
Daha önce yaptığım yer yani.
Sen de mi yaptın Aslan abi?
Ha?
Evet.
Ben niye tek kaldım ya?
<laughs>
Nasıl tek kaldın? Sen oradasın işte.
Sen?
Ben daha yapamadım.
Ya kesin kesin.
Hasan abi arkandasın.
<laughs>
Ya!
Ama değmedi mi? Ay hayır. Bir dakika.
Abi.
Ya atladınız mı siz oradan?
Ya hayır canım, ne atlaması ya?
Oho. Hasan. Yürüyerek yapılmıyor bu. Hiç boşuna uğraşma. Ben taktiğini buldum sadece.
Ya ne söyleyin lütfen ya.
Tam yapışıyorsun. Hayır.
Aslan abi <laughs> öyle olsun.
<laughs> Hasan abi atla.
Bileydim böyle olacağını.
Siz neredesiniz gençler ya?
Ben oraya geri gel. Üç tura geçtiğimde söylerim sana.
Hayır siz nerede kaldınız?
Arkandayım abi. Bak buradayım. Aa patlamadın mı?
<laughs> Ya komik misiniz, şaka mısınız, neyseniz ya? Ben öyle patlatmak kolay mı kardeşim? Sen de sese gel, gel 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 gel. Sen de sese gel, gel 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 gel. Sen de sese gel, sese gel. Ümidi mi yazıyor orada? Kim o?
Umtiti. Hadi oğlum.
Hiçbir şey yok, kalk. Hayır, faul var, eyvah. Of be kaleci be.
Hadi be.
Efsanesin, korner bırak çıksın. <laughs> Senden mi çıktı yoksa?
Yazıklar olsun. Nasıl atamadım Pogba'nu ya?